Bunlar kaneviçe mi oluyor?
Bunlar etamin oluyor.
Etamin.
Evet, etamin.
Etamin. Hı hı. Bunların fiyatları ne kadar?
Bunların fiyatları adetleri 400 TL.
400 lira.
Hı hı.
En pahalı ürün hangisi?
En pahalı ürünüm şu an sanırım şuradaki, eee, pano, küçük bir pano.
Evet.
₺2000 civarı.
2000 lira. Bu fırınlanıyor değil mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Sırlı.
Çizimleri sırlı, çizimleri yapıyoruz.
Hı hı.
Eee, boyalama boyasını yapıyoruz. Sonra İznik'e getiriyorum.
Evet.
950 derece fırında fırınlanıyor.
İznik'te fırınlatıyorsunuz.
İznik'te, evet, evet, İznik'te.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde.
Bu Piri Reis'in haritası.
Piri Reis haritası, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Onu ne kadar istiyorsun?
Onu da yazmışım 1500 sanırım.
Ha 1500 lira.
1500 olması lazım, evet.
1500 lira.
Hı hı, evet.
Evet.
Bunlar Selçuklu yıldız Hı hı.
Selçuklu desenleri. Onu diyecektim ben de.
Selçuklu desenleri, evet, Selçuklu.
Evet.
Çok eski.
Bunlar da öyle.
Fincanlar da aynı şekilde öyle.
Fincanların çifti ne kadar?
Eee, tanesi 300, çift işte 600 oluyor.
Ne güzel. İmzanızı da koymuşsunuz.
Evet, evet.
Bu ne kadar çifti?
Bunlar tanesi ₺300 oluyor.
300 lira.
Çizimleri bana ait. Bunlar zaten Selçuklu dönemine ait olan çizimler. Bu Topkapı Sarayı tarafında bir camide olan pano.
Evet. Bu lokumluk herhalde.
Bu lokumluk, aynen lokumluğu var.
Bu set ne kadar?
Bu set ₺2000.
Fiyatı? 2000 lira. Evet.
Hı hı.
Tanıştıralım sizi Şeyma Hanım'la. Yok YouTube'da. Hı hı. Yastık ne kadar?
O 600.
600. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Tığla mı?
E, punch iğnesi var.
Punch iğnesiyle mi?
Genelde koton iplerle punch iğnesiyle gerçekleştiriliyor. Ya küçük kasnak, ürünün boyutuna göre ya da büyük kasnaklarla beraber.
Evet. Büyük kasnaklarda yapılıyor.
Evet.
Evet.
İsteyen, arzu eden bu yönü de kullanabilir ama biz asıl yönünü kullanıyoruz. Diğerini gösterebilir misin? Yok.
Siz bu işin eğitimini veriyor musunuz?
Yok şu an aşamada değiliz.
Ha, siz kendiniz yapıyorsunuz. Sadece kendinize.
Evet, yani hobi olarak başladık ama böyle bir alanda sunulduğu zaman da biz de değerlendirmek istedik.
Hı hı. Bu kasnaklar üzerine yapılıyor değil mi?
Evet.
Tabii o kumaşın üzerine.
Yuvarlak. Bunun fiyatı ne kadar bu şekilde?
Ee, o nakış işlemi olduğu için 1000 lira.
1000 lira.
Evet.
Bunlar cüzdan mı oluyor? Çanta mı?
Onlar çocuk çantası, kız çocuk çantası ama 400 TL onlar.
Çocuk çantaları. 400 lira. Evet. 400 lira. İmzanızı atmıyor musunuz üstüne? Atsanıza imzanızı.
<laughs> O kademeye gelemedik demek ki.
Bence atın. Çünkü imzasız iş şey oluyor yani boş gibi oluyor.
Siliniyor, evet.
He, doğru haklısın.
Evet.
Ya Instagram'da ikimizin de sayfaları var.
Var mı?
Evet.
Kartınız var mı? Kart varsa onu da alayım ben.
Bunlar ne kadar? Şunlar ne oluyor?
Nerede abla? Bardak altlıkları onlar 200 TL.
Ne bunlar?
Onlar anahtarlık olarak da kullanılabiliyor.
Anahtarlık olarak kullanılıyor.
Ya da bardak altlıkları.
He. Ha, bardak altlıkları anahtarlık olarak kullanılıyor.
Hı hı. Panç, çanta süsleri.
Abla şunu nasıl keseceğiz? Şu bir tanesi.
Şöyle.
Şurada yazıyor art kasnak diye.
Biz biraz amatör çalıştık.
Aha. Olsun güzel. Tamam. Vereyim hemen size. Şu kalp güzel olmuş böyle geometrik desenli bir kalp olmuş.
Evet o kaneviçe diye geçiyor.
Kanaviçe bu.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu 300. Hı hı.
300 lira. Peki.
Bunlar böyle keçeli.
Hı hı.
Keçeyle punch birleşimi.
Evet. Bu yastığın fiyatı ne kadar?
O 700.
700 lira.
Şöyle mi yapıştırayım?
Hı hı.
Çekilir belki de.
Onu şöyle yakından alayım. Umay.
Nakış yapılıyor.
Hangileri nakış olanlar?
Şunlar işte bunlar nakış.
Ha, üzerindekiler nakış.
Evet.
Küçük çiçekler.
Altını örüyorum sonra böyle çiçek yapıyorum.
Üzerine nakış yapıyorsun.
Evet.
Evet. Bu şort herhalde değil mi?
Bu elbise. Bunun üstünü örüyorum, kumaş alıyorum.
Elbise mi bu? Ha.
Altı da e, pamuklu bir de şey e, zikzak geçiyorum.
Pamuklu kumaş. Ha, zikzak geçiyor.
Over, overlock değil. Evde yapıyorum bunları.
Evet. Bunların fiyatları nasıl?
Bunları 75'e veriyorum.
Tontişler. 75 lira çifti.
Hı hı. Evet. Bunları 280'e veriyorum. Bandanası var şurada.
Tak bandana var.
Evet. Patik var, bandana bir de yelek.
Batik var, bandana bir de yelek var.
Hı hı.
Çok güzel. Ne kadar demişsiniz bunlara?
Bu 280'e veriyorum bandanalı olanları. Şunun bandanası yok 250'ye veriyorum.
250 lira. Bu erkek çocuğu için herhalde.
Evet.
Değil mi? Onlar karışık.
Ama gri isteyen, e, nakışlı olanlar e, kız için.
Kız için nakışlı olan.
Bunlar da liflerim.
Bunlar nedir?
Lif, ha o. Bu şimdi takım oluyor şöyle. Bu seccade.
He. Ha seccade,
Seccade bu bohça.
bohça, havlularıyla beraber.
Bu da avluları. Sonra bunu düğün bittikten sonra masa örtüsü yapıyorlar şöyle bakın.
Ha, çeyizlik yani.
Sehpa. Çeyizlik çeyizlik.
Oh ne güzel. Çok güzel. Buna ne istiyorsunuz tak- takımına?
Ben bu beş ediyor da ben dört buçuğa veriyorum.
Dört buçuk derken? Ha 4500 tabii.
4500 tabii. Tabii.
Onu söyleyelim.
Onu ipleri zaten şey bir ipi bunun e, 50 liradan aşağı değil.
Hı hı. Evet.
Bunlar da lifler bakın böyle.
Evet. Lifler ne kadar?
80 lifler.
80 lira lifler.
Hı hı.
Kolay gelsin. Başkan Bey selamı var.
Sağ olun.
Hayırlı işler diliyor.
Aleykümselam sağ olsunlar.
Bu nedir? Şal mı bu?
Bu battaniye bebek battaniyesi.
Ha battaniyesi. Bebek battaniyesi.
Evet.
700.
Çok emek var ama bunda, değil mi?
Aha.
El yapımı.
Tam komşuma anlatıyordum. Dört sıra örüyorsun, içini sonra söküyorsun. Bunu böyle alıp devam ediyorsun.
He, çok zor. Buna ne demiştiniz fiyat?
700.
700 lira.
Hı hı.
Tamam. Anahtarlıklar ne kadar?
100 lira efendim.
Bunlar değişik figürler herhalde değil mi?
Evet kurbağa figürümüz.
Kurbağa figürü.
Mor renk bereketi temsil ediyor.
Benim kızım bayılıyor bunlara. Çok seviyor.
Evet.
Top biriktiriyor.
Evet efendim. Bu da Star Wars Yok Star Wars filmi var ya Yıldızlar Arası diye.
Bu fındık, fındık, fındık mı? Fındığa benzemiş.
Oradaki Yoda.
Evet, Yoda. Evet. Bunlar toka herhalde değil mi?
Tokalarımız.
Tokalar ne kadar fiyatı?
Tokalarımız çifti 100 lira.
Çifti 100 lira. Evet.
Ee, şöyle Niloya'nın toz peyniri de var burada.
He, çok güzel karakterler.
Avokadomuz var.
He. Evet.
Kedi ayımız var. Ayıcığımız.
Evet. Şu arkadakiler ne kadar karakterler?
Arkadakiler şu 1500 lira.
1500 lira.
Bunların birçoğu 1500. Sadece bu 1250.
Hı hı.
Şu 1000 lira. Şu da 1000 lira efendim.
Evet. O da 1000 lira.
İşçiliğine göre değişiyor tabii ki.
Bunlar nasıl? Buradakiler?
İplerim tam organiktir. E, alerji kesinlikle yap.
Hı hı. Yıkanabiliyor mu bunlar? Yıkanabiliyor mu?
Tabii tabii koton iptir.
Ha, yıkanıyor değil mi?
Yıkanır, tüylenmez.
Tamam. Bu ne kadar?
O 400 lira efendim.
400 lira.
Büyümüş.
Bu ne kadar?
250.
250 lira. Özlem çok güzel. Şuna baksana.
Nasılsınız? Evet.
Bunlar ne kadar fiyatları?
Onlar eski cevşenler. 1000 lira.
Gevşenli.
1500 lira.
Bunlar alpakaya benziyor herhalde.
Evet, alpaka.
Hı hı.
Eski, çok eski. Bu bakır galiba ama üzeri bakır kaplama da olabilir ama.
Evet. Yüzükler nasıl fiyatları?
Şöyle onların da 1500.
Gümüş değil ama değil mi bunlar?
Yok, eski pirinç e, şey bronz.
Hı hı. Bronz.
Bronz ve üstündekiler de zümrüt taşlar.
Evet.
Değerli taşlar yani.
Evet.
Şuradakiler gümüş.
Hı hı.
Şurası da gümüş bilekliklerimiz. Bir yanık kokusu geliyor.
Bunlar ne kadar? Küpeler ikisi?
Onlar 100 lira.
100 lira.
Hı hı.
Bu ne kadar fiyatı şunun? Kolye herhalde bu.
O 750 evet doğal taş.
Hı, 750 lira.
Hı hı.
Bunlar turkuaz mı?
Evet.
Bu ne kadar turkuaz?
Onlar da şöyle 750 lira.
750 lira.
Tesbih yapabilirler.
Bunlar kol düğmesi herhalde.
Evet onlar da taşlı.
Onların ne kadar çiftleri?
Çok güzel taşlı. 250.
250 lira taşlı kol düğmeleri.
Evet. Evet. Kutuları yok yalnız.
Hı. Bunu konuşmuştuk. Bunun fiyatı ne kadar komple?
Evet. O 400.
400 lira. Gayet iyi. Bir şey değil yani. Fiyatı uygun.
Evet uygun. Gerçekten uygun.
Yok gerçekten uygun. Aha.
Normalde yani almaya kalksanız şeyden 1500-2000 lira isterler yani.
Evet. Evet, evet.
Biz de aldık kaçtı.
Kameraya mı alacaksın?
Bunların fiyatları ne kadar? Taştan yapılıyor değil mi?
150 taştan yapılıyor.
Doğal taş.
Aynen öyle. Denizden topluyorum, boyuyorum, tasarlıyorum.
Boyuyorsunuz herhalde. Neyle boyuyorsunuz?
150 lira.
Akrilik mi?
Akrilik boyayla boyuyorum.
Akrilik boyayla boyanıyor.
Vernikliyorum.
Evet, çok güzel.
Fiyatları değişiyor. 150, 200 öyle.
Bu anahtarlık mı?
Bunlar evet 300 lira.
Bunun fiyatı ne kadar? 300 lira.
Küçükler 250 lira.
Hı.
Bunlar da boy boy nazar boncuk tablolar.
Nazarlıklar çok güzelmiş.
Teşekkür ee, 250, 350 bu 500'e veriyorum.
Bunlar ne kadar? Evet. Bu manzaralar ne kadar?
Onlar da 150, 200.
150, 200.
Bebekler 500 lira.
500 lira. Bunlar organik iple yapılıyor herhalde değil mi?
Yo normal orlon iple yapıyoruz.
Normal.
Aha.
Yıkanabiliyor mu?
Tabii tabii makinede yıkanabiliyor.
Hı hı.
Bozulmuyor. Soğuk suyla yıkarsanız bir şey olmuyor.
Evet. Bunlar ne kadar demişsiniz?
200 demiştim.
200.
Evet.
Evet. Bunlar kristal boncuk ve kum boncuk değil mi?
Aynen şu iri olanlar kristal.
Bileklik mi oluyor bunlar?
Bunlar bileklik böylece.
200 yazmışsınız. Fiyatları yazmışsınız.
Evet 200, 150, 120 değişiyor.
150. Çok güzel. Hmm.
Kolyeler 100 lira diyor demiş. Aa, bunlar da bileklik.
Onlar da bileklik ama onların boncukları biraz daha şey olduğu için daha uygun.
He. Daha farklı.
Evet.
Ama emek var tabii.
Tabii el Çanta 500.
Çantamız ne kadar? Çanta 500.
Cep telefonu çantası bu.
Ha, cep telefonu çantası.
Şu çanta 200. Bunlar 400 cüzdan.
200, 400 cüzdanlar.
Bu çantamız incili astarlı.
Bunlar ne kadar? Şunlar.
Bunlar 150. Şu 100 lira bileklik ve kolye.
150. Hı hı. En pahalı ürün hangisi burada?
En pahalı ürün bu 600.
He. Onun özelliği ne?
O takım ve kristal boncukla yapılmış abiye bir takım.
Kristal boncuk.
Evet, zümrüt boncukla.
Abiye takım. Ha, bileklik, kolye, küpe, bir de yüzük.
Ha. Yüzükleri var, evet.
Tam takım evet.
Tam takım.
Bunlar ne kadar bileklikler?
Bu 300. Onlar 120.
120 lira.
Bileklikler. Hapishane işi deniyor onlar boncuk.
Hapishane işi evet.
Sırayla şey sayıyla yazı sayı dizilip.
Bu da güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar?
Evet. O da 150.
150. Şu değişikmiş bu.
Bu iğne oyası.
Hem hem metal o değişikmiş.
Evet, o da 150.
Çok farklı bir şey.
Evet. Küpeler 50'şer lira.
50'şer lira.
Evet, bu şekilde.
Bunları nasıl yapıyorsunuz? Bunlar liften mi yapılıyor? Keten kağıt ipten yapılıyor.
Kağıt ipten.
Hı hı. Çok zor değil mi yapmak?
Biraz zor, sert çünkü.
E, zor değil mi? Evet. Bunu iğneyle mi yapıyorsunuz?
Tığla.
Tığla yapılıyor. Hı hı.
Örerek.
Buna da yazmışsınız el yapımı diye. Güzel olmuş. Aslında bir imzanız, logonuz olsa daha güzel olur üstüne.
Evet. Aynen öyle. Ama
Daha kalıcı olur yaptıklarınız yani.
evet, daha bir senedir falan yaptığım için
Evet. Ama çok başarılı yani. Güzel. Bunun fiyatı ne kadar?
800.
800 lira.
Astarlı.
Hepsi keten ipten değil mi bunlar?
Kağıt ipten.
Kağıt ipten.
Evet.
Evet. Bunun ne kadar fiyatı?
O da 800.
800.
Hı hı. Bu baştakiler de e, geri dönüşüm çanta.
Ha geri dönüşümden.
Evet. Kullandığımız ambalajlı ürünlerin ambalajlarından yapılıyor.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Yani geri dönüşümde toplananlardan çıkan geri dönüşümden yapılıyor yani. Evet.
Aynen öyle.
Ambalaj, plastik ambalajlar. Değil mi?
Ee, daha böyle hışır hışır kağıtlar.
Öyle o tip şeyler. Işıl ışıl kağıtlar.
Evet, parlak kağıtlar.
Bunların fiyatları ne kadar?
O en öndeki 900, diğerleri 1000.
900, diğerleri 1000.
Evet.
En pahalı ürünler bunlar herhalde. Değil mi?
Yani yaklaşık evet.
Tezgahtaki. Ha.
Bir şu 1100 lira.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bunlar nedir? Lif mi bunlar?
Bal kabağı.
Ha efendim?
Bal kabağı.
Balkabağı.
Evet.
He. Ne işe yarıyor bu?
Ee, süs amaçlı olabilir.
Hı hı.
İçine e, şeker konabilir, pamuk konabilir.
Hı hı. Evet. İlk defa gördüm böyle bir şey de ne işe yarıyor? Ha kapağıymış bu.
Evet, kapağı. Hı hı.
Ha ben de aynısından bir tane daha var zannettim altında.
Yok yok.
Bal kabağıymış evet. Evet böyle.
Baştakiler de şey, kapı süsü.
En pahalı olana gelelim. O ne kadar demişsiniz?
1100.
1100 lira.
Evet.
Evet.
Bayağı uzun sürüyor örmesi.
Evet. Bu ekmek tahtası mı oluyor? Yoksa başka bir şey mi?
Yok, e, gıda kullanmaya çok uygun değil.
Uygun değil. Boyalı olduğu için değil mi?
Daha evet, gıda için akrilik boyalarla boyuyorum.
Neyle boyuyorsunuz bunu? Akrilik boyalarla evet.
Şu dekupaj üstüne akrilikle
Akrilik boyalar suda çözünüyor herhalde değil mi?
üstüne vernik attığım için e, bu şekilde çözülmez.
Çözünmesi az olur ama evet.
E, koruyucu silinebilir ama gıda için olursa ayrı vernik kullanmak.
Evet.
Bu daha dekoratif amaçlı.
Anladım. Anladım. Bunların fiyatları nasıl?
Bunları 200 liradan.
Yıkılacakmış gibi hazır duruyor ama.
E, duvar süsü.
Ha, duvar süsü.
O da e, zemini dekupe ama diğerleri ben kendim tasarladım.
Hı hı.
Öyle bir tasarım yaptım.
Onun fiyatı ne kadar?
O 500.
500 lira. Bu ne kadar? Bu da değişik bir karakter.
O 300 kedi meşhur.
300 lira. Teddy. Evet. Bu ne kadar?
Mumlu. O 400.
400 lira.
Üstünde minyatürleri var böyle.
Evet. Bu mumluk ne kadar?
O da 4.
Bunu da siz yaptınız. Evet. Şu nilüfer çiçeği mi oluyor?
Valla onun ne çiçeği olduğunu bilmiyorum.
Nilüfer'e benziyor ama.
Olabilir.
Onun fiyatı ne kadar?
O 4.
4. Bu figürler nasıl fiyatları? Melek figürleri var.
Bunlar şöyle, bunlar 200. Bunlar, bunların hepsi e, 100 liraya veriyorum. Bunlar da 150.
100 lira. 150. Evet.
Şu küçükler 70. Bunlar 5 taneydi.
Evet.
Onları biraz sattım.
Kartınız var mı?
Kartım yok e, ama Instagram'da sayfam var. Onu takip edin.
Neydi sayfanızın adı?
Dide nokta M T S R M.
Tamam. Duydunuz arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. İçinde kuş desenleri var. Lale desenleri var. El işi. Bu 1250 değil mi? Şu ne kadar fiyatı?
Bu 500, 400.
500. 500.
Bunları siz kendiniz fırında mı yapıyorsunuz?
Yok fırına e, Yalova ya da İznik'te.
Fırını İznik'te.
Aha.
Ha. Bunlarda boya boyama var, sır mı var üstünde? Sır var değil mi?
Evet. Buyur.
Bunun sırları çatlamaya başlamış.
Evet. fı- Fırına böyle fırından çık çıkma çıkmış.
Fırında fırından çıkınca böyle oldu değil mi? Bunun ne kadar fiyatı?
Hı hı. 500.
500.
Hı hı.
Bu ne kadar?
Bu 1200.
1200. En büyüğü bu galiba. Daha büyüğü yok <laughs> herhalde.
Evet.
Bu ne?
2000 2500.
2500. Bu ne kadar fiyatı?
1200.
1200 lira. Burada 190 yazıyor ama fiyat nedir bunun fiyatı?
Yok bu, bu seramik. Bu fiyat.
Seramik.
Bu fiyat değil. Bu seramik.
Ne kadar bunun fiyatı?
190.
190 lira.
Onu ben yapmıyorum, bunu ben yapıyorum.
Ha bunları siz yapıyorsunuz.
Çini yapıyor.
Çini yapıyorsunuz.
Çiniyi ben yapıyorum.
Bunlar ne kadar böyle takım?
Bu takımı iki, iki,
2000, iki buçuk. Sürahi ne kadar?
bin iki yüz.
1200.
Bu kullanmak mı kullanmak?
Efendim?
Kullan, kullanmak mı kullanmak?
Kullanmak için.
Yani sıcakta böyle.
Evet. Evet. Bu ne kadar?
Bu ne kadar 300 lira.
300.
Bunlar bir tane oyuncak satıyor. İşte bir tane ne var ben sevdim.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 11 Temmuz 2025 günlerden Yalova Çiftlikköy Kadın El Emeği Pazarı. Bugün eee, lansmanı yapıldı Kadın El Emeği Pazarı'nın. Eee, biz de pazarı gezdik. Pazarda bunlar dikkatimizi çekti. Bu üç boyutlu printerla yapılmış sonsuzluk küpü. Buna 100 lira verdik. Bu da ejderha temalı anahtarlık. Buna da 50 lira verdik. Öncelikle e, ben kadın el emeği e, pazarındaki kadın arkadaşları tebrik ediyorum. Bize de özellikle çok iyi davrandılar. E, çekim yapmamıza izin verdiler. E, Ben bu pazarın büyük bir potansiyel taşıdığına inanıyorum. E, bu şekilde abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.